İş makineleri, vinçler, tırlar bir an bile durmuyor. İşçiler, mühendisler ve idari personel günün her saati binlerce çalışan mesai yapıyor. Ankara ve İzmir'in elektrik talebini tek başına karşılayabilecek Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali Mersin'in Gülnar ilçesinde yükseliyor.
Şu anda Mersin'de Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ndeyiz. Burası faaliyete geçtiğinde Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığı büyük oranda azalacak. Türkiye ilk kez nükleer enerjiyle tanışacak. Peki buradaki çalışmalarda son durum ne? Kaç işçi çalışıyor? Kaç milyar dolarlık bir proje? İşte tüm bu sorulara CNN Türk adına kameraman arkadaşım Barış Tan'la birlikte yanıt arayacağız. Ve unutmadan bu görüntüler yalnızca CNN Türk'te.
Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali olan Akkuyu'nun yapımı için bu konuda büyük bir tecrübeye sahip olan Rusya ile el sıkışıldı. Hükümetler arası anlaşma imzalandıktan sonra çalışmalar hız kazandı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali Türk-Rus ilişkileri tarihindeki en büyük proje. Akkuyu yalnızca iki ülke arasında değil, 20 milyar dolarlık maliyetiyle Cumhuriyet tarihinin de en büyük enerji projelerinin başında geliyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı koordinesinde inşa edilen Akkuyu Nükleer Güç Santrali devasa bir proje. Bu nedenle dev iş makineleri ve dünyanın en büyük vinçleri, içinden arabaların geçebileceği borular ve modern teknolojinin sunduğu tüm imkanlar kullanılıyor. Binlerce metrekarelik alanın her bir noktasında %80'i Türk vatandaşı olmak üzere yaklaşık 25 bin kişi çalışıyor.
Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde büyük bir operasyon yönetiliyor. Çalışmalar bir an bile durmuyor desek yeridir. Başta Rus ve Türk olmak üzere 20 binden fazla çalışan vardiyalar halinde 7 gün 24 saat gece gündüz çalışma yürütüyor.
Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin inşasındaki en özel ve en önemli kısımsa reaktörlerin içinde olduğu güç üniteleri. Akkuyu'daki ilk reaktör Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı olan 2023'te hizmete alınacak. Kalan 3 ünitenin de birer yıl arayla 2026'ya kadar hizmete alınması planlanıyor.
Akkuyu'da nükleer enerji üretecek reaktör binaları ete kemiğe bürünmeye başladı. 2023 yılında faaliyete geçecek ilk ünitenin inşası neredeyse tamam. Onu sırasıyla ikinci ünite ve üçüncü ünite izleyecek. En sonunda dördüncü ünitenin de faaliyete geçmesiyle birlikte Akkuyu tüm performansıyla birlikte hizmet vermeye başlamış olacak.
Her biri 1200 megawatt gücündeki bu ünitelerin inşaatı ise tüm hızıyla devam ediyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı koordinesinde nükleer enerji alanında zorlu bir görev başarılarak 4 reaktörün inşa çalışmaları da aynı anda yürütülüyor.
Akkuyu'da faaliyet gösterecek 4 güç ünitesinin inşaatı aynı anda devam ediyor. İlk ünite 2023 yılında hizmete girecek. Ardından birer yıl arayla diğerleri de faaliyete alınacak. Sonuncusu yani dördüncü ünitenin inşaatı ise tüm hızıyla devam ediyor.
Proje kapsamında inşa edilen her bir yapının ayrı bir önemi var. Bölgeye inşa edilen limanın yanı sıra kıyı şeridinin güçlendirilmesi için de özel beton bloklar yerleştiriliyor. Ayrıca denize sıfır bir alanda 16 metre derinlikte özel pompa istasyonları inşa ediliyor.
Akkuyu Nükleer Santrali faaliyete geçtiğinde sistemlerin soğutulması için deniz suyu kullanılacak. Bulunduğumuz noktada inşası devam eden 4 adet pompa istasyonu da denizden suyu alacak ve sistemlerin soğutulması için santrale gönderecek.
Akkuyu ile ilgili onlarca farklı detay var ama projeyi bu kadar özel kılan Türk ekonomisine vereceği büyük katkı. 20 milyar dolar maliyetindeki santral 4800 megawatt gücüyle tam kapasite hizmet verdiğinde yıllık ortalama 35 milyar kilowatt saat elektrik üretecek. Bu haliyle Türkiye'nin elektrik ihtiyacının %10'unu karşılayabilecek Akkuyu Nükleer Güç Santrali, Türkiye'nin en büyük şehirlerinden Ankara ve İzmir'in elektrik talebini ise tek başına karşılayacak. Bir başka ifadeyle yalnızca Akkuyu'dan 7 milyar metreküp doğalgazdan alınan enerji sağlanmış olacak. Akkuyu dünyada yap, sahip ol, işlet modeliyle gerçekleştirilen ilk nükleer güç santrali projesi. Tüm inşa faaliyetleri Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın denetiminde gerçekleştiriliyor. Üstelik nükleer santralde Rusya'da eğitim alan çok sayıda Türk mühendis çalışıyor. Akkuyu'nun tahmini hizmet ömrü 60 yıl. Ancak 60 yıl sonunda yapılacak değerlendirmeyle faaliyetleri 20 yıl daha uzatılabilecek. Üstelik Avrupa Birliği'nin nükleer enerjiyi yeşil ve sürdürülebilir yatırım olarak tanımlamasıyla Akkuyu'nun önemi daha da arttı. Sıfır emisyonla çevreye zararlı sera gazı salımı yapılmadan kesintisiz elektrik üretecek Akkuyu'nun yıllık 35 milyon ton karbondioksit salınımını engelleyeceği hesaplanıyor.